Naciye, babam kalkmadı mı hala? Ya gidip bir kontrol mü etsen acaba? Yaşlı başlı adam. Allah korusun öbür tarafa geçmiş olmasın.
İsmail Bey çoktan çıktı Mediha Hanım.
Ay, ben de üzülüyorum hala. Adam çoktan gezmeye gitmiş bile. Nereye gitti ki bu saatte?
Vallahi bilmiyorum ama benden duymuş olmayın.
Naciye nedir bu gizem? Ötsene.
Gitmeden önce telefonda konuştu Naci Bey'le.
Ne? Naci mi? Ne diyorsun sen Naciye?
Aman sakin olun Mediha Hanım.
Ayol, ayol ne sakin olması. Nabız olmuş 150. Çabuk telefonumu ver. Kafaya da kolonya. Haydi tempo.
Naci Bey! Naci Bey!
Hayırdır inşallah. Gayipten ismimi mi zikrediyorlar? Ah. Ah. Minik kuşum arıyor.
Naci! Gel buraya.
Babacığım. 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 Babacığım siz niye böyle tebdili kıyafet giyindiniz? İnan olsun tanıyamadım.
Seninle birlikte görünüp herkesin diline düşmemek için Naci.
Aşk olsun babacığım.
Bak hala baba diyor. Ben senin baban falan değilim be adam.
Peki efendim, öyle diyorsanız öyledir. Sebebi randevumuz nedir acaba?
Açsana be salak herif. Açsana. Ay getir Naciye. Getir. Sen de yaşlandın artık. İyice yavaşladın. Ay, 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 ay. Bunlar bir araya gelmiş de karıştırıyorlar acaba. Ay, benim ex aşkımla ex kayınbabam benim gıybetimi mi yapıyorlar? Neler oluyor Naciye? Ay.
Bana bak Naci. Benimle buluşacağını kimseye söylemedin değil mi?
Yok babacığım, vallahi söylemedim.
Aferin. Sana bir teklifim var.
Hayırdır inşallah. Nedir İsmail Bey babacığım?
Elif'le Can'ın boşanma davasında şahitlik yapacaksın.
Şahitlik mi efendim?
Evet, yani mahkemeye çıkacaksın. Aslında bebek yoktu, hamilelikte yalandı diyeceksin.
Sebep?
Hayda. Bir işin doğrusunu söylemek için ille bir sebep mi lazım oğlum? Ama gene de ben seni tanıdığım için tedarikli davrandım. Bak.
Allah! O ne? O ne?
Yarısı şimdi, yarısı işten sonra.
İsmail Bey, siz beni parayla satın alabileceğinizi mi sandınız?
Evet.
Aşk olsun babacığım. Evet, Belki sahtekarım. Belki üçkağıtçıyım. Belki de dolandırıcıyım ama...
Tamam, madem ağzınla söylüyorsun, <laughs> dolandırıcısın, al o zaman oğlum.
Benim isteğim para değil ki İsmail Bey amca babacığım.
Ay sen ne istiyorsun be adam? Nedir istediğin?
Şahitlik yaparım.
Hı.
Ama tek bir şartım var.
Ne?
Biz acaba biraz da tütün kolonyasına mı geçsek Naci? Bu bende biraz bağışıklık yaptı sanki. Bana yeni kolonya açılımları lazım. Bunu not et ve derhal projelendir.
Peki Mediha Hanım.
Ay, bunlar bir arada ne altlar karıştırıyor acaba? Ah babacığım, bir siz kalmıştınız benim kuyumu kazmayan. Aha, arıyor. Vallahi arıyor. Yedim seni Naci. Naci, ne filmler çeviriyorsun sen? Çabuk anlat bana.
Minik kuşum, sana bir müjdem var. Evleniyoruz.
Ne? Ne evlenmesi? Sen ne diyorsun be salak? Babam bir kere beni sana asla vermez artık.
Verdi. Vallahi de verdi, billahi de verdi. Az önce icazet aldım kendisinden. Yaza düğünümüz var a dostlar.
Naci, şunu sehpaya koy.
Alo. Alo Medya. Alo.
Ekranı kırılıyor sonra.
Alo minik kuşum. Alo. Alo Medya.
Mediha Hanım.
Alo.
Ha Can oğlum. <laughs> Naci Bey şahitlik etmeyi kabul etti.
Hadi be! Helal sana be dede. Nasıl kabul etti? Ne istedi? Ha gerçi <laughs> parayı duydu mu hemen atlamıştır o Naci denen herif ya.
Yok, para falan da istemedi.
Allah Allah. Ne istedi peki? Nasıl kabul ettirdi?
Şey istedi oğlum. Başka bir istekte bulundu.
Dede ne istedi söyler misin?
Naci Bey annenle evlenmek istiyor evladım.
Ne? Ne diyorsun sen dede? Sen ne dedin peki? Hemen defeseydin başından.
Şey dedim, yani dedim Mediha'nın da gönlü varsa neden olmasın dedim. Yani baktım adamın parada falan gözü yok. Daha ne yapsaydım be çocuğum?
Dede sen ne diyorsun Allah aşkına ya?
<laughs> Evladım bak, Naci Bey'le annen birbirlerini seviyorlar. Ya annen Naci Bey'in aşkından yataklara düştü. Senin dünyadan haberin yok. Bak bazen gizli gizli evde ağlıyor. <laughs> Ben duyuyorum da vallahi yüreğim parçalanıyor be çocuğum. Bak evladım, hem Naci Bey şu anda elimizdeki tek şahit. Hem onların muradı olur, hem de sen bu Elif'ten yakanı kurtarırsın be çocuğum. Ha?
Dede bak bana bu kadar bilgi fazla, ben bu kadarını hazmedemem ya. Niye anlatıyorsun ki bana annemin aşk acısını? Dede ben kapatıyorum tamam, daha sonra konuşalım lütfen yani. Daha sonra konuşuruz seninle. Uf, Allah'ım ya Rabbim ben kafayı yiyeceğim ya.
Hoş geldiniz İsmail Bey.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Medya nerede?
Odasında fenalık geçiriyor İsmail Bey.
Ah, söyle insan aşağımla konuşacaklarım var.
Peki İsmail Bey.
Ah İsmail Efendi. Sen bir halt yiyorsun da iyi mi yapıyorsun ya da ne yapıyorsun ben pek anlayamadım. Hoş bunu da yapmasak bu Elif denen kız oğlanın yakasını bırakmayacak. Of, nereden girdik biz bu işlere ya?
Buyurun babacığım. Beni emretmişsiniz.
<laughs> Gel yavrum gel otur, seninle konuşacaklarım var. Ama evvela senin nedir bu halin böyle? Ağladın mı sen?
Yok babacığım, biraz moralim bozuk.
Bak Medya, anlaşılıyor ki sen bu Naci denen adama aşıksın.
Vallahi doğru. Verdi beni elin oğluna. Babacığım siz benden bu kadar mı bıktınız? Bu kadar meraklısınız beni başınızdan atıp Naci'ye vermeye. Ben onların evinde yaşayamam. Ben o eve sığamam. Vermeyin beni ellere.
Medya, ne başından atması ya? Zaten evlenince o da gelsin burada yaşasın. Gözümün önünde olun.
Vav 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 vav. Bir dakika babacığım. Lütfen yavaş. Yani şimdi siz beni atmıyorsunuz, Naci iç güveysi alıyorsunuz.
Aynen öyle. Ama iyi mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum o zamanla belli olacak tabii.
Allah! 60, 70 babacığım, 80, 90.
Mediha ne yapıyorsun koskoca kadın ya? Hay Allah, gel otur şuraya.
Peki babacığım.
Tamam, tamam.
Babacığım, yalnız size bir sualim olacak.
Hı.
Nasıl oldu da fikrinizi değiştirdiniz bu Naci konusunda? Yani nasıl insafa geldiniz?
Mahkemede tanıklık edecek şu yalancı hamilelik konusunda. Üstelik para da istemedi biliyor musun? Zaten bu yüzden gözüme girdi.
Tanık.
Hı? Medya? Medya? Medya kızım! Medya! Naciye! Naciye koş! Kolonyayı da al gel. Medya kızım kendine gel. Medya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.